Ateist olup Atatürk'ü sevenler Atatürk'ün aslında ateist olduğunu iddia ederler. Müslümanlarsa tam tersi. Bu konu hakkında bir düşüncen var mı?
Bakıyorsunuz Kazım Karabekir'in Atatürk'le alakalı yazmış olduğu eserlere, Balıkesir hutbesini yazarken Atatürk Allah'a hamd, Resulüne salavat ile başlarım diye böyle uzunca vaazları var. Ancak aynı Mustafa Kemal son meclis konuşmasında gökten indiği sanılan kitapların dogmaları diyor. Atatürk'ün burada kastettiği şey, açık açık söylüyorum, Kur'an'dır. Bu 2 2 daha 4 eder gibi bir gerçektir yani. Bunu reddetmeye niye çalışıyoruz? Açık açık Atatürk'ün beyni sulanmış hafızların dini diyor İslam için. Bizzat Afet İnan'ın Medeni Bilgiler isimli kitabında el yazısı var Mustafa Kemal'in. Diyor ki Atatürk, İkra bismi rabbike safsatası. İkra ile başlayan ayete safsata diyor. Bir insan Müslümansa bile bu onu dinden çıkarır zaten. Ama Atatürk'e ne ateist, ne deist, ne o bilmem ne istleri yaftasını yapıştıramıyorsunuz. Çünkü hiçbir dine açık açık bağlı olduğunu ifade etmiyor. Ben buna rastlamadım. Benim bakış açıma göre bir devlet adamının dininden ziyade o devlet için gerçekten millet için çalışıp çalışmadığı. Biz millet için çalışıyor mu çalışmıyor mu? Biz buna bakalım. Biz onun dinini onu buna bırak. O da Allah'la onun arasındaki bir mesele kardeşim yani. Zerrece beni alakadar etmez. Onun hayatına kim girmiş, kim ne yiyip ne içmiş umurumda değil. Mesele beni nasıl idare ediyor? Benim milletime ne kadar hükümlerinde adil olabiliyor? Bunları değerlendirelim.